Selam millet, ben Welixy. PK XD'de bugün mavi takımın kalesini yapacağız. Aynı zamanda arkadaşlar bu kaleyi sadece öylesine yapmıyoruz. Bildiğiniz gibi yakında sıfır yer çekimi gelecek. Ve arkadaşlar bizler canlı yayında mavi takımı tutan kişilerle beraber bu kalede bazı planlar yapacağız veya burayı dinlenme alanı olarak da kullanacağız. Aynı zamanda bu videoyla beraber de sizlere hangi takımı tuttuğumu da belirtmiş oldum. Yani arkadaşlar benim kafam mavi. Kalenin direkt girişinde arkadaşlar bu şekilde iki tane merdiven var ve oldukça da geniş bir alanımız var. İlk olarak arkadaşlar duvarların rengini değiştirerek başlayalım. Yani aslında bunu yapabiliriz çünkü böyle bir kale havası veriyor gibi.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, mavi takım için yaptığımız kalenin içini şu anda bitirdik. Farklı farklı alanlar yaptık ve bu da arkadaşlar bir bakıma iyi oldu. Kimi zaman arkadaşlar takım üyelerinin biraz kafasını dağıtmak için güzel bir dinlenme alanı, evcil hayvanını yalnız bırakmak istemeyenler için de güzel bir küçük alan, canı sıkılanlar için küçük bir oyun, önemli şeyleri konuşmak ve karşı takıma karşı plan yapmak için güzel bir toplantı alanı, toplantı alanına giden kısa bir yol, takım toplantı odasından sonra en önemli olan oda, yani 3. kata da hemen bakalım. İlk görüşte arkadaşlar boş bir oda gibi gelebilir. Hatta oda bile değil. Fakat arkadaşlar düz bir şekilde gidip sola döndüğünüz zaman ve dümdüz gittiğiniz zaman buraya da farklı bir odaya açıldığını görürsünüz. Üyelerin burada gördüğünüz gibi zırhlarını koyması için güzel bir alan. Bu şekilde zırhlar çok daha korunaklı bir şekilde saklanabiliyor. Aynı şekilde kıyafetlerini değiştirmek isteyen üyeler için güzel bir alan. Sağlık kontrolü için küçük bir kısım. Aynı zamanda spor ve uyku için de arkadaşlar iki tane alternatif bulunuyor. Önemli bir şey olduğu zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde gizli odadan çıkarak bu tarafa doğru gelip burada bulunan kaydıraktan aşağı doğru kaydığınız zaman tek bir zıplamayla tekrardan buraya geliyorsunuz ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt takım toplantı odası bulunuyor. Eğer arkadaşlar canlı yayın açarsak mavi takımı seçen kişilerle beraber hem puan kasacağız arkadaşlar hem de bu kaleyi dinlenme için bazı alanlarda kullanacağız. Evet arkadaşlar, mavi takımın kalesini de bu şekilde düzenlemiş olduk. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşça kalın. Her iki takıma da başarılar diliyorum.